Türkiye'nin illerini tanımaya elli altıncı sıradaki Siirt'le devam ediyoruz. beş bin yedi yüz on yedi kilometre kare yüz ölçümüne yaklaşık üç yüz elli bin nüfusa sahiptir burası. Van, Şırnak, Mardin, Batman ve Bitlis illeriyle çevrilidir Siirt. Burada genel olarak dağlık bir yapı hakimdir. Dağlar kuzeye doğru gidildikçe yükseltisini arttırır. Bu bölgede karasal iklim hakim, step bitki örtüsü var. Botan Çayı buradan geçiyor. Güney kısmından yine güney kısmından Dicle Nehri geçer Siirt'in. Buğday, mısır, mercimek, üzüm ve fıstık yetiştirilir. Bal üretimi önemlidir buranın. Koyun ve tiftik keçisi yetiştirilir. Tiftikten yapılan Siirt battaniyesi meşhurdur. Burada bakır, kurşun, çinko, krom, mermer, jips gibi madenler bulunmakta. Siirt, Botan Kanyonu, Delikli Taş gibi birçok doğal oluşuma ev sahipliği yapan bir il ve çok sayıda da kültürel eser barındırıyor.